Hacamat, kupa ve sülük baş ağrısı tedavisi olarak kullanılabilir mi? Öncelikle sülük canlısının özellikle baş ağrıları için baş kısmında damarlı yerlere denk gelecek şekilde cilde tutturulması. Bu canlı kanı emdikçe şişiyor, şiştikçe de kendi daha sonra düşerek ciltten ayrılıyor. Böyle bir tedavi yöntemi. Kupa ise özellikle boyun ve sırt bölgesinde içerisine bazen pamuk yakılarak, bazen cam ısıtılarak cam materyalinin sırta yerleştirilmesi, orada bir şekilde vakum etkisiyle cildin kabarılması, kan akımının orada yoğunlaşması şeklinde yapılıyor. Hacamat ise kupa gibi bu ilk yöntemle kabarmış olan cilt bölümüne ince bir bisturiyle çizi atılarak oradaki kirli kanın toksinleri atmak için çizilerek akıtılması yöntemi. Şimdi bütün bu üç tedavi içinde size söyleyeceğim tek şey katiyen bilime uygun değil. Bunların hiçbiri baş ağrılarınıza iyi gelmez. Bunu çok net ve çok altını çizerek söylüyorum. Öncelikle sülük tedavisi zaten bir enfeksiyon anlamında bir canlının kan damar yapısına yaklaştırılması için son derece tehlikeli. Yine hacamat aynı şekilde kan akıtıldığı için hem enfeksiyon hem de bilimsel olarak kirli kanın akıtılması gibi bir tedavi yöntemi bizim kültürümüzde olsa da gerçekliği yok.